8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 114 Cevapları. SDR Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 114 Neler gözlemlediniz? Erlenmeyer üzerine taktığınız balon niçin şişmiştir? Açıklayınız. Cevap, tepkime sonucu gaz ortaya çıktığı için balon şişmiştir. Erlenmeyer ve balon ile oluşturduğunuz düzeneğin kütlesi, başlangıçtaki Erlenmeyer, sirke ile balon, sodyum bikarbonat kütleleri toplamına eşit oldu mu? Farklılık olmuş ise bu durumun sebebini açıklayınız. Cevap, hayır, eşit değildir. Kendimizi değerlendirelim. 4, 3 yandaki A ve B maddelerinin kimyasal tepkimesi sonucu, C ve D maddesinin oluşum grafiği gösterilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. 3 numaralı değişim grafiği C maddesine ait olabilir mi? Nedenini açıklayınız. Cevap, olamaz. Kimyasal tepkimelerde, tepkimeye gidenlerin kütleleri azalırken ürünlerin kütleleri artar. B. Tepkime sonucunda oluşan maddelerin toplam kütleleri ile tepkime sonucunda artan maddenin kütlesini yazınız. Cevap, tepkimenin sonucunda oluşan maddelerin kütleleri toplamı 30 G, tepkime sonucunda artan maddenin kütlesi 10 G'dir. 8. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 114 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.